Bodrum'dan merhabalar. Bugün sizlere ZEMLAK YouTube kanalı için Bodrum Ortakent'te dört odalı deniz manzaralı bir dairenin tanıtımını yapacağız. Evimiz havuzlu ve güvenlikli site içerisindedir. Havuzun bulunduğu alan tamamen dek ile kaplanmıştır. Burası da evimizin dıştan görünüşü. Burası evimizin bahçe alanı. Önde kendine ait araç park yeri bulunmaktadır. Kapıdan giriyoruz ve hemen karşımızda bir deniz manzarası bizi karşılıyor. Bütün odalarımızda ebeveyn banyosu vardır. dört artı birdir. iki yüz otuz beş metrekare büyüklüktedir evimiz.
Çok geniş bir salonu vardır. Burası televizyon ünitesinin bulunduğu alan. Burası da yemek masasının olduğu alan. Şu karşıdaki odaya giriş arka taraftan. Şuradan yatak odası görünmüyor. Aynalı camdır burası. Bunun girişi öbür taraftadır. Yerden ısıtma vardır evimizde. Tonozludur tavanı. Burada da mutfağın olduğu bölüm girişte bu alanı mutfağın olduğu bölüm tasarlanmış. Özel yapım bir mutfaktır. Yüksek tavandır ve ahşap yapılmıştır. Tavan gayet şık bir hale gel- gelmiştir. Ana kapıdan girdiğimizde çok büyük bir ahşap bir kapısı, özel yapım bir kapısı vardır evimizin. Girdiğimizde eve hemen sol tarafta bir tuvalet bulunmaktadır.
Banyolar özel tasarımdır. Vitra ve Hansgrohe markaları kullanılmıştır banyolarda. Bütün odalarda ebeveyn banyosu bulunmaktadır. Burada solda da yine geniş bir ebeveyn banyosu bulunmaktadır. Bu salona geçiş yapılan odadır burası. Tonozlu bir tavandır burası. Buradan tekrar salona çıkış vardır. Girişte sağ tarafta da yine dolaplar bulunmaktadır. Ve burada da küçük bir ebeveyn banyolu yatak odası vardır. Buradan bahçe alanını görmektedir. Burası. Burası da dolapları. Yatak odasının dolapları buradadır.
Burada tekrar bir depolama alanları bulunmaktadır. Termosifonun bulunduğu ve çamaşır makinesinin bulunduğu alanda burasıdır. Burası da en büyük ebeveyn banyolu yatak odasıdır burası da. Bu şekilde gömme dolapları bulunmaktadır. Camlı. Bu odada yine tonozlu, yüksek tavanlı bir odadır. Bu odanın önünde de kendine ait bir balkonu, küçük bir balkonu bulunmaktadır. Çok güzel bir Ortakent manzarasına sahiptir burası da. Buradan da salona dilerse çıkabilirsiniz. Bu yatak odasından da salonun bulunduğu alana çıkış vardır. Çok güzel bir ahşap çatı yapılmıştır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bodrum'dan sevgiler.